Lise ikide falan arkadaşlarla bu ağda işine çare arıyoruz. Sürekli yeni yeni şeyler deniyoruz. Daha az acılı olanı bulmak için bir arkadaşım dedi, kız ben hamamda çam sakızı ağda yaptırdım, hiç acıtmıyor. Ben de seke seke. Amına koyayım, bunu kim okur ya? Siktir git birader, bunu kim okur ya? Ben okumam. Kadın ajan demiş. YouTube dünyasına hoş geldin. Teşekkürler Asya. Kanalını bugün gördüm. Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Sen de bizdensin artık iskelet adam.
Bu ne lan?
Yani Skaletman.
Yoix bir kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar elli, elli dakikaya geldik gibi. Oğlum bu ne? Bot yorum değil dayı. Kendi hayranı mı ne amına koyayım? Harikasın Asya. Bot mu acaba? Asya seni seviyorum. Hayırlı olsun. Abone oldum. Görüşürüz. Merhaba Asya. Asya güzel. Ananı sikeyim. Merhaba Asya. Bugün on Mart. Yeşil gömlek ile harikasın. on iki Mart ağaç dikme gününü kutlarım. Tavşan yılında başta falın gerçek. Her şey gönlünce olsun. Yorum yapmıyorum ama en güzel kız, en güzel Türkçe konuşan, en bilgili, en sevimli, en tatlı güzel kız sensin. Görüşürüz. yüzüncü yorum kırk dokuz video on Mart iki bin yirmi üç. Ananı sikeyim. Arkadaşlar açayım mı dosyayı? Açıyorum dosyayı. Arkadaş mı? Ananı sikeyim, burada da patladık ya. Sağ üstte bakın. <laughs> Orospu çocukluğu yaptığım hesap belli oldu. <laughs> Bunu bulamazsınız çünkü bu, bu profil resmi her yerde var. <laughs> Orospu çocukluğu yaptığım hesabım belli oldu. Bir dakika bakayım ne atmışım. İyi bir şey yazmamışım. Bir dakika. Oğlum bu ben miyim? Yok ya, ben böyle pislik bir şey yapmadığım için sorun olmaz ya. Ben full trolldeyim. Merak ettim ne yaptığımı. Adamı buldunuz mu? Bir dakika, ben bir kendimi stalkluyorum. iki bin on beşte Skaledman diye bir hesap açmışım. Tüm profiller. E bir şey yok ya burada.
Ha tamam, ne olduğunu buldum. Tamam, ne olduğunu buldum. Omegle'ye gireyim diye Arda'nın bana yaptığı hesapmış amına koyayım. Ben de dedim ben niye Skaledman diye Cristiano Ronaldo'lu hesap açtım. Ananı sikeyim. Bir an bilmediğim bir şey geldi ya, altıma sıçtım. Arda Omegle'ye mi bir siteye girdik ya. Oraya gireyim diye verdiği e, hesap. Neyse devam. Yok dayı, benim verdiğim hesaptı bu. Senin mi? Ha, bizimkilerden birinin verdiği hesap bu. Ananı sikeyim. O benim değil lan, Sharpay'nin hesabı. Ben de kendimin zannettim de ben Skaledman koymam. Fake hesabım olsa. I love baby Asya. Oğlum bunlar ne? Bunlar ne? Lan bu hesap zaten yayında gösterdik amına koyayım. Omegle troll yaptığım hesapmış. Ben de dedim ne amına koyayım, böyle bir troll bir şey mi yapmışım? I love China and Baby Asya. Ananı sikeyim. Bu harbiden sapık bu arada. Hayır, sadece aynı kıza takılmış. Voleybol ya da programla international gezen kişileri tek tek bulmuş. Peki ne sıklıkla paylaşmış? dört saat önce paylaşmış. on dört on dokuzda. on dört on yedide önceki gün. Ondan önceki gün. Ondan önceki gün. Ondan önceki gün. Her gün.
Bu ne? Ha, bu Sharpay'nin bana verdiği hesap ya. Bunu gösterdik ya zaten. Ben başka bir şey sandığım için gerildim ya. Facebook kullanmıyorum. Şirket bir şeyiyle mi girdim, bir şey mi oldu? Piçlik mi yapıyordum? Sharpay'nin bize verdiği hesap. Omegle girelim diye. Oğlum korkunç lan bu. Buna daha derine girersek içinden çok fena bok çıkacak gibi geliyor bana. Çok fena pislik bir şey gelecek gibi. Yo, tam tersi ya. Hiç o tarafta yokum. Trollümü Twitter'da Skaletman'dan yapıyorum. Ama Facebook'ta yokum ya harbi. Bir gerildim ama Sharpay'in hesap Cristiano Ronaldo fotoğraflı hesap çıkınca. Kadının öbür videolarında da yorum var mı? Bakacağım. Kadın tanıdık bir kadın mı? iki bin aboneli biri bu.
Kaifeng kenti tarih boyunca sekiz dönemin başkentiydi.
Bu sekiz dönemin hangi hanedanları olduğunu beraber bir keşfedelim.
Oğlum bu korkunç bir olay ha. Bu korkunç bir olay. Arkadaşlar üç hesapla yazıyor. Ben onu anladım. Birkaç hesabı var yani. Bir tane hesabı yok.
Kaifeng kenti tarih boyunca sekiz dönemin başkenti.
Dayı adam Çin Büyükelçiliği sayfasına yazmış. Link alayım. Link alayım. Oğlum eklemeyin bunu, bak şeyde kullandığımız hesap bu. Belli etmeyin bizi ya. Omegle momegle girdiğimiz Facebook hesabı Sharpay'nin. Şu an yarrağı yedirdiniz hesaba ya. Çok yaşa Çin Halk Cumhuriyeti. Çok yaşa Çin Komünist Partisi. Ananı sikeyim, kız Çinli kadın. Bu da Mao Zedong hayranı bir adam mı? Ne oluyor? Oradan mı komünist komünist? Oğlum kafayı yiyeceğim. Lan neler çıkıyor bunun altından?
Ciddi dipsiz kuyu bu arada. Gerçekten içi pislik dolu büyük, büyük ihtimalle. Beni bir tık gerdi ya. Ben bunu burada bırakacağım. Ben bunu burada bırakacağım. Yanıt mı yazmışlar? Bir daha at. Bir daha at seri. Ali Tulu kahrolsun. Türkçe ve İngiliz dili edebiyatı konuşuyorum. Bu nasıl lore amına koyayım? Bu nasıl bir lore lan? Oğlum nereden buldunuz lan bunu? Nereden buldunuz lan bunu? İnanıyorum. Güzel içecek ve yemek var. Yakın zamanda eşim ile gelebilirim. Öyle biri yok. Ananı sikeyim. Oğlum derin Çin. <laughs> Ne oluyor lan? Dayı O T, O T K'nin yapabileceklerini T R'de yapabilecek var mı? Yok, çünkü Türkiye'de herkes birbiriyle küs ve yayıncılar hiç birbiriyle bir şey yapmıyor. O T K'nin yaptığı Türkiye'de olmaz. Türkiye'deki insanlar, özellikle yayıncılar acayip egolu. O yüzden Türkiye'de öyle bir şey çok zor. İmkansıza yakın zor yani dayı. Türkiye'de biliyorsunuz ki amına koyayım yani herkes aşırı egolu. Birbiriyle herkes birbiriyle küs amına koyayım. Ee, gelmezler büyük yayıncılar birbirleriyle bir araya. Söyleyeyim. O T K'yi seviyorum ya. Dayı biz de seviyorduk da bu ne amına koyayım ya. Korkunç. Deminki olay beni şey etti ya. Rahatsız oldum amına koyayım. İbrahim Invincible üçüncü ayında dayıcım. Çok teşekkür ediyorum.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, dig 'em up from my roots and weeds, my jewel gleams right back in the R.
Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin yüzde altmışı takip etmiyor.
A scar, but I left my mark, my friend got.
Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.